Vay vay vay. Obanın kızı gezintiye çıkmış. Sultan Hatun kendine uygun görmez herhal bizleri. Hem uygun görmez hem de ben bundan gayrı obanın kızıyım diye ortalığı bulandırır durur.
Selcan Hatun, sözlerinizden biri bile aklımın ucundan geçmez. Lakin zor günler geçirdiniz. Kalbinizi kırmaktan imtina ederim.
Gören de seni iyilik meleği sanır. Başkalarının kalbi seni bu kadar alakadar ediyorsa kardeşime yaptıklarını bir düşün hele.
Ne yapmış olabilirim ki kardeşinize? Ne kötü bir sözümü işitmiş ne de kendi bakışımı görmüştür.
Senin gibi saraydan çıkma hovarda kızları biliriz iyi kötü. Çok memleket gördük. Senin gibiler sürüsüne bereket.
Saraylardan çıkmadığınız belli oluyor Selcan Hatun.
Sana geldiğin ilk gün dediydim. Bu oba sana göre değil. Yerini yurdunu bil. Git dediydim. Haklı da çıktım. Senin yüzünden çok acılar çektik. Şimdi döndün geldin geri. Kardeşime acı verir durursun.
Ben sevdiğim, beni seven adamın yanındayım Selcan Hatun. Kardeşinize de bir şey yapmadım, yapmam da.
Ne babası ne olacak?
Ne olmuş Süleyman Şah'a?
Gökçe ile evlenmesini vasiyet etti Ertuğrul'a. Dünya yıkılsa Ertuğrul Bey'in babasının sözünden çıkmaz. Bunu hala öğrenemedinse ya körsün ya niyetin kötü. Ya da gerçekten aklı kıt bir aşıksın.
Ben Ertuğrul Bey'in sevdiği kızım Selcan Hatun. Sahip olduğum her şeyi bırakıp geldim onun yanına. O git diyene kadar da bu obanın kızıyım. O gel dediği için geldim. Git derse de giderim. Lakin bu onun sözüyle olur. Sizin demeniz ya da Süleyman Şah'ın demesiyle değil. Bunu da böyle bilesiniz Selcan Hatun.
Belli ki seni kovana kadar ya da Ertuğrul belasını bulana kadar senden kurtulamayacağız. O da yakında belasını bulacak zaten.